Sizce bugün nasıl bir yarışma yapacağız?
Yemek yiyeceğiz çünkü tabak var.
Göz bandını takıp uyuyacağız.
<laughs> Sercan sen ne diyorsun?
Bu cevaplardan sonra bir şey söyleyemem.
<laughs> Yemek yemeyi severim.
Yemek yemeyi severim.
Arkadaşlar bugünkü yarışmamız tabii ki gözleriniz kapalı olacak. Uyku bandanası değil mi? Doğru söyledim. Uyku bandanası.
Doğru.
Gözlerinizi kapattıktan sonra <laughs> Sercan'ınki güzel. Sercan ilk senin takmanı istiyorum. Bir takar mısın? Nasıl duruyor bir bakalım.
Tersi neresi ki? Abi dantelli bu.
Evet.
Seni çok açtı.
Seninkini dış ses 2 özellikle seçmiş.
Eyvah.
Dış sesi zaten hep bana böyle şeyler yapıyor.
Evet, gayet güzel. Şimdi konumuz şöyle. Gözleriniz kapalıyken tabaklarınıza yiyecek konacak ve siz bunları tatacaksınız.
Yemek.
Tattıktan sonra yanlış bilen kişiler öndeki kasede bulunan cezayı çekecekler. Ve ceza neyse onun çilesini çekecekler <laughs> arkadaşlar.
Güzel.
Öncelikle dilerseniz tekrardan bir kendinizi tanıtın.
Ben Kerem.
Ben Aslı.
Ben Sercan.
Geçen videoda en çok yumurta yiyen.
Kazanan.
Ortaya karışık bir şey.
<laughs>
Bandanaları takalım sırayla.
Hazırım.
Eyvah.
Önce Kerem taksın.
Yemekler inşallah lezzetlidir. Çünkü yemek yemeyi severim.
Şu anda isterseniz bir çatalınıza dokunun.
Koklamak.
Dokundum. Çok güzel.
<laughs> Sercan
Yiyor muyuz?
Yaptım. Yapacağım.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Hadi hadi hadi.
Yapacağım. Yapacağım.
tadına bakmak için azıcık üründen yavaşça Sercan da aldı.
Aldın mı?
Ben nasıl bileceğim aldığımı? Ağzım nerede?
Tamam, tadalım.
Var mı çatalda bir şey?
Var azıcık, tadalım. Tadalım. Süre başladı, yazalım. Evet, ilk Sercan gösterebilirsin. Ters tutuyorsun galiba. Aslı.
Bana çok saçma bir şey geldi. <laughs> Yine ben bilemeyeceğim abi.
Evet, indirebilirsin. Kerem. Ters tutuyorsun, diğer tarafı çevir.
Abi kesin
Evet Kerem, peynir tatlısı mı yazdın?
Evet, helvası tatlısı iki ismi var.
Tamam. Aslı ne yazdığını söyle.
kaymak.
Değil mi?
Sercan ne yazdığını söyle.
Peynir tatlısı.
Evet.
Evet, ilk cezamızı Aslı yiyecek.
Çıkartıyorum
Ya
Açabiliyor muyuz?
mu?
ben oynamak istemiyorum gerçekten ya.
Şu anda çıkarabilirsiniz.
Peynir tatlısı ben hayatımda ilk defa duydum.
<laughs> Muhteşem, ben bitirebilirim.
Aslı, cezaları kabul ediyor musun şimdiden çıkan cezaları?
Kabul ediyorum. Bu kanaldaysam kabul ediyorum demektir. Ama ben peynir tatlısı diye bir şey bilmiyorum. Adını bilmediğim şeyi yazamam.
Biz peynir tatlısıyla yatıp kalkmıyoruz.
Ama bilmiyorum adını.
Ben de bilmiyorum. Peynir tadı geldi, peynir tatlısı yazdım.
Ya.
Benim sevdiğim tatlılardan biri Çanakkale yöremizin meşhur tatlılarından biri.
Aslı, gözünü kapamanı istiyorum.
<laughs> Ağlamak istiyorum.
Haydi.
Zaten bunu göremem ki.
Şimdi yavaşça Sercan yardımcı ol Aslı'ya.
Ama önümde zaten.
Tabağı bulsun.
Abla bir iyi karıştırayım bari.
Ve cezayı Kerem'e vermeni istiyorum aldıktan sonra. Aslı gözünü açabilirsin.
Kağıdımı öptü o.
Hiç hazır değilim ben şu an, hiç hazır değilim.
Kerem göstermiyorsun.
Gerçekten hiç hazır değilim.
Ben bakayım mı?
Abi bu sana çıkan ne çıktı?
Versene. Kerem. Arkadan bakayım.
Abi hazır değilim ben.
Sercan'a göster.
<laughs> Değilim hazır.
Kameraya doğru tutmanı istiyorum.
Ne çıktı? Ne çıktı?
<laughs>
Allah aşkına ne çıktı?
Şimdi Aslı'ya verebilirsin. Aslı, düşüncelerini alalım.
Ne çıktı?
En sevdiği şey.
Ya hayır ya. Of, makyajım gidecek.
Hayır.
Ben yanağına.
Yanağıma yavaş çiz.
Dur. Boyamıyor.
Tamam yeter.
Dur imzamı atayım.
Abi çok büyük yaptın ya.
Dur az çizik kaldı. Tamam.
Tamam abi çok abartıyorsunuz bazen ya.
Gel.
Yok canım.
Heh, bak Sercan güzel yaptı.
Bakayım ne yaptı? Bak mis gibi.
Şeftali çiz.
Tamam.
Tamam. İlk cezamız gerçekleşti. Şimdi de ikincisine geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar hazır mıyız? Çatalları alalım.
Abi bu çok güzel kokuyor ama.
Çatalları alalım. Kerem de alsın yukarıya doğru.
Aldın mı şu an?
Sercan da aldı. Kerem de aldı.
Aldın mı?
Aldı. Tadabilirsiniz. Tadabilirsiniz. Tadın.
Aa, okay.
Ağzım ne?
O.
Tadın.
Hmm.
Oo bu.
Süreyi başlatıyorum arkadaşlar. Hazır olun. 10 saniye başladı.
<laughs>
Süre doldu. Aslı ilk senden başlayalım.
<laughs>
Diyorsun. Kerem.
Ne ki bu zaten bu.
İnanmıyorum. Sen de aynısını yazmışsın ama değil. Sercan.
Değil mi?
Ne?
İnanamıyorum. Üçü de midye yazmış.
Değil mi?
Açıyorum.
Açalım.
Bende bir şey yok. Ne?
Doğru cevap midyeydi. Üçünüz de bildiniz.
Midyeydi.
<laughs> Bundan daha var mı?
Çünkü Üsküdar çocuğuyuz.
Bundan daha var mı?
Ama pirinçsizdi galiba bu.
Yiyelim.
Düşüncelerinizi alın.
Efsane. Ama biraz içine taş vardı.
Pirinci yoktu.
Pirinç yoktu ki.
Nereden aldın?
Aslı gel.
Algılamaz mısın?
Nereden aldın?
Bereket Döner yanında var ya bir tane kokoreççi, oradan aldım.
Tamam.
Oo. Limon versene Sercan.
Üzülme.
Hoşaf gibi konuş.
Bildiğiniz için bu da ödülü arkadaşlar.
Azıcık senden küçüğüm ben. Ben küçüğüm.
Al al.
Aslı hepimizinkinden ısırdı.
Marshmallow bu kesin.
Aldık mı?
Ben
Bu kaçıyor benden.
Ben aldım mı?
Aldın Kerem. Aslı kaldır bakayım.
Yiyeyim mi?
aldın mı?
Aldın. Sercan alamadın daha.
Yiyorum.
Yemeğe başlayabilirsiniz.
Ay bu acı mı?
Sercan Batır.
Bu ne be?
Tamam Sercan.
İyi mi?
Aldın mı şu an?
Yiyebilirsin.
Anne bu acı, bu acı.
Herkesin illaki sofrasında bulunan bir şey. Şöyle söyleyeyim. Ortalama olarak Türk insanının %70'i bunu sofrasında tüketiyormuş arkadaşlar.
Ben hiç evimde böyle bir şey görmedim. Bu ne be? Ekşi bir de.
Ben zenginlerin yediği bir şey mi?
Bu acı.
Her sınıfın yediği bir şey.
Dur.
Bu acı. Bir tek mi benimkisi mi acı?
Söyleme.
Bu neydi be?
Süreyi başlatıyorum.
Ay, acı. Acı bu acı.
Tabii canım, ben bunu biliyorum sanırım.
Süre başladı.
Biz bunu ofiste yedik bir kere.
Ay, bu acı.
Bu neydi ya?
Aa, ben salladım şu an. Ay, benim çok acı. Ağzım yanıyor.
Aslı göster.
Gösteriyor muymuş ya?
Böyle bir şey. Domatesli biber turşusu var ya.
O ne be?
Domatesli biber turşusu.
Sercan göster.
Tam
Arkadaşlar hepiniz gözünüzü açın.
ne yazıyor orada?
Zeytin turşusu.
Ha, ben de onu demek istedim işte.
Ben de onu demek istedim işte.
Palavralarınla çocukların aklını karıştırmasana!
Bilen kişi Aslı.
Böyle zeytin içine... Ne ki o?
Aslı bildi.
Gel abisi.
Ne yazdı?
Bu domates turşusu ama acımsı
Domates.
Arkadaşlar bu ufak biber turşusuna domates biber turşusu deniyor.
böyle bir.
Ufak olduğu için gösterebilir misin?
Ben de onu yazdım.
Varsa elinde fazla.
<laughs> Çek.
Biber.
Çek abisi.
Evet, kazanan Aslı.
Bir şey söyleyebilir miyim? Sen şey dedin bak, ben normalde domates turşusu yazacaktım.
Oo.
Sen dedin ya herkesin
O işte.
Aslı yardımcı olmanı istiyorum Sercan'a.
Çek.
bu kadar uzak mıydı?
Çek kanka.
Ve Aslı'ya vermeni istiyorum. Gözümüzü açabiliriz. Kerem.
Gözünü aç.
Aslı, Sercan'la Kerem bana bakıyor.
Bakmayın bir.
Sercan'la Kerem bana bakıyor.
Aslı şimdi marş motoru gibi gülerse yandık.
<laughs> Dur bakayım.
Ben tahmin ediyorum.
Yandık.
Aslı bana doğru göstermeni istiyorum. Bana doğru göstermeni istiyorum.
<laughs> Bu çok kolay bir şey ya. Ehliyet ya da akbil fotoğrafı. <laughs>
Ha, güzel.
Evet arkadaşlar.
Bütün kötü cezalar bana geliyor.
Ceza olarak genellikle herkesin ehliyetinde veya akbilinde maalesef kötü fotoğraf oluyor.
Bu ses farkında mısın?
Hepiniz bunu sırayla gösterin.
Ben de full
Şu tipe bak be! Şu yakışıklılığı kes sen, tövbe.
Şimdi hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Kerem de çatalını alsın bir.
Nerede bu?
Geldi mi şu an?
Evet.
Kanka.
Çatalla bakın. Yumuşak bir şey arkadaşlar.
Bu ne be?
Sercan aldın şu anda çatalında.
Kanka şey.
Tezek mi bu?
Aslı hayır.
Alıyor muyum?
Ben bir dakika, dış ses çatalımda var mı?
Al Kerem.
Aldın mı?
Tadalım. Hepimiz tadalım.
Çatalımda var.
<laughs> Ağzını niye çabuk atıyorsun?
Tamam, bu kolaydı. Benim kağıdım boş mu şu an?
Süreyi başlatıyorum. Yazmıyorsunuz.
Bu boş mu?
Boş şu anda.
Ama ben bunun tam adını bilmiyorum. Şeydi bu galiba.
Boş mu dış ses?
Boş kardeşim. İlk Sercan göstermeni istiyorum.
Ama başladı dedim.
Evet, Aslı senin göstermeni istiyorum.
Acuka kahvaltılık sos oluyor ya acukalar.
Kerem senin göstermeni istiyorum.
Evet, acuka.
Acuka. Acuka yani bu. Bu basit kahvaltılıklarda yiyoruz.
Şimdi bunun kahvaltılık sos olarak tabii ki geçiyor ama esas ismi acuka kahvaltılık sos.
Acuka.
Ha haçuka ya haçuka ne oldu, ne fark edecek, ikisi aynı şey ya.
<laughs>
Açıyor muyuz gözümüzü?
Açalım arkadaşlar.
Aa, acuka.
Acuka işte.
Aa acuka, aa kahvaltılık acı sos.
<laughs> Yok bak sen de acuka dedin, yanlış bildin. Kapa gözünü Sercan.
Arkadaşlar şimdi sizden isteğim Aslı sen yardımcı ol Sercan'a. Sercan gözünü kapatıyorsun.
Şunu sıyır.
Bunu doyurmadınız mı ya?
Acacına gelmiş videoya.
Aslı şu anda Sercan'a yardımcı olup çekim yapmanı istiyorum.
Al kanka.
Çek kanka.
Bu sefer
Direkt bir şey diyeyim mi?
Kerem açsın.
Kerem'e vereceksin.
Adaletli bir kızım, görüyor musun?
Hayır bir dakika dış ses. Ne olur kendi kaderimi kendim görebilir miyim? Lütfen ya.
Aa, göremezsin.
Hayır ya.
Ne olur.
Aa. Ver.
Maalesef Sercan. Gözünü açabilirsin Sercan.
Eyvah. <laughs> Korktuğum şey çıktı.
Hadi geçmiş olsun.
Gerçekten bunu Sercan'a yapmak istemezdim. Ama Sercan kardeşim gerçekten sana çıktı.
<laughs>
<laughs>
Ağda.
Aa da.
Geçmişler olsun.
Yapma.
Şu anda Sercan zaten dövme yaptıracağı için ona da yardımcı oldum. Zaten yine her türlü canı yanacak.
<laughs>
Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Oğlum kurbanlık koyun muyum salak mı?
Gel gel.
Hayır ya.
Hazırlıyorum gel. Acımayacak acımayacak. Gel. Gel.
Isındı bayağı.
Ya ben babama ne diyeceğim?
Evet. Baba ağda yaptım diyecek.
Hayır ya.
I am ready.
Hayır. Kanka
Hayır yeter.
Haydi haydi gel.
vallahi hayır ya.
Kanka hayır ya, ağlama,
Gel bakalım.
Dur bak düzgün yapıştır.
ağlayacaksan oynamayalım.
Tamam düzgün yapıştır. Bak düzgün yapıştır.
Ağlayacak.
Bak hayır. Düzgün yapıştır
Tamam tamam.
<laughs>
Aslı.
Düzgün yap.
Hayır bak tam buraya ne olur. Hayır bak buraya gidiyor.
Tamam elini çekin.
Aslı bak yüzüne bak ya Kerem.
Dur bekle, bu zevki bana ver.
Hayır hayır çekmeyeceksin.
Nasıl çekmeyeceğiz?
Oh!
Aslı vur Aslı böyle vur Aslı. Tamam kanka çekme.
Ne olacak? Çekeceğiz tabii.
Hayır.
Sakın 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 sakın. Saçına yapıştı.
Canın ne zaman istersen.
Hayır çekme.
Hoppa!
<laughs>
Çekme. Dur kanka bak sal.
Hoppa! <laughs> Onun bir de yönü var değil mi?
Hadi hadi ikimiz.
Çekme yönü. Hadi gel kurbanlık gibi gel gel.
Gel ortaya getir elini.
Dur.
Elini ortaya
Sercan ben bile yapıyorum
Gel gel gel
getir.
lan.
gel.
Bir şey diyeceğim, ters çekerse ne olacak?
Ters
Ay bir
Hiçbir şey olmaz hiç.
çekme diye
şey olmaz.
Derin
Hayır
bir şey yok.
kalkacak.
ters çekerse bir şey olur dedi.
Derin kalkıyor. Derin derin.
Hayır saçmalama
Gel
Sercan.
kanka,
Hayır salak.
gel.
abartma ya.
Eyvah. Bir ucundan. Dur dur.
Dur. Dur bak.
Köşesinden tut. Böyle mi çekeceğiz?
Hayır.
Hayır buradan çık, tersi bu taraf orası.
Hayır dur dur dur. Tam kendim çekeyim.
Hayır dur.
Hayır abi dur bir korkma.
Ah!
Bırak.
Ah!
<laughs> Dur dur. Hadi bak süresi geçiyor süresi.
1, 2,
Dur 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 dur.
Bir.
1, 2, dur.
Hayır dur dur. Tamam dur. Dur nefes tutayım, nefes tutacağım.
Süresi geçiyor.
Tamam. Dur nefes tutacağım.
1. Hadi.
Dur nefes tutacağım.
Ne?
Dur.
Tamam.
Tamam bir şey demedim.
Dur çekme. Ah, ah!
Bir.
Hayır.
2.
İki.
Ah!
Bakayım az.
Derim kalktı.
Şöyle bir gösterebilir miyiz?
Bakayım mı?
Kağıdım uçtu.
Şu an aldım herhalde.
Aldın Kerem. Sercan iyicene batır ona. Güzel. Aslı sen de aldın. Sercan kaldır bakayım. Tadalım. 10 saniyelik süreyi başlatıyorum. Koklamak yok.
Ha, koklamak yok mu?
Evet.
Pardon, kokladım ben.
Aa.
Çok kolay.
Akşam eve koşarak gideceğiz.
10 saniye başladı.
Aşırı kolay.
Macun diyor.
Ne?
Kerem senden alalım.
Cevizli sucuk.
Cevizli sucuk mu? O zaman ben de öyle direkt yazayım.
Sercan ne yazdığını okur musun bize?
Yaz.
Cevizli macun abi.
Sucuk ama tatlı sucuk. Hani var ya satılıyor.
Tamam cevizli cevizli macun.
Tamam. Tatlı olduğunu hepimiz biliyoruz zaten.
Doğru cevabı söylüyorum arkadaşlar.
Macun abi yuh ya.
Gözlerimizi açalım.
Üstünde yazıyordur cevizli sucuk diye.
Gözümüzü açalım. Sercan'ın önüne konulanda ceviz yokmuş.
Benimkisinde de ben ucundan tattığım için macun gibi geldi bana.
Hepsini tatsaydın.
Ama
Sonuçta
Macun değil, hepsini tatsaydın.
hepsini yiyemem ki, belki iğrenç bir şey.
Aslı bu senin kendi problemin. Çünkü tamamını tadıp anlayabilirdin.
Kapat.
Biz bak silip süpürdük.
Cezayı sen çekeceksin kardeşim.
Ay, ben böyle şeyler yemem ki.
Bana veriyor değil mi?
Şimdi gözünü kapat Aslı.
İğrenç.
Bana veriyor bu sefer.
Şu anda çekip Sercan'a vereceksin. Sercan'a doğru ver. Sercan açıyorsun.
Açayım mı?
Aç Aslı gözünü.
Allah aşkına ne çıktı?
Kim Sercan? Bakayım az.
<laughs> Ne geldi?
Eyvah. En güzeli, en güzeli.
Açıyorum.
Şey yazıyor. Double çikolatalı waffle.
Of.
Aslı'ya verelim.
Yanında da ice latte.
Aslı.
Ne?
Şaka mı? Şaka değil mi?
Aslı'ya çiğ balık çıktı arkadaşlar.
Hamsi koydu tavaya da başladı oynamaya.
Sushi gibi düşün, sushi.
Bir şey söyleyeceğim. Şaka.
Yok yok. Canlı canlı.
Evet, şu anda
Abi zehirlenirim. Şaka mısınız?
Yok yok, hiçbir şey olmaz.
sır.
Oh mis gibi. Nasıl ama?
Kılçığını falan çıkartıyor.
<laughs> Salata da ister misin yanında?
Keyif alıyor bu.
Aslı düşüncelerini alalım.
Şu an hiçbir şey düşünemiyorum. Şimdi balık kaldı diş ses.
Arkadaşlar iyicene tadalım. İyicene koklamak yok. Tadalım.
Bu ne be?
Koklamak yok Sercan. Süreyi başlattım.
Bu neydi ya? Bu neydi?
<laughs>
Lahana turşusu yani bence bu.
Diyorsun.
Turşu.
Turşu işte.
Sadece turşu o. Ben de o zaman böyle yapayım turşu.
Oha, o zaman bir dakika. Turşuyu kabul ettim, ben de bunu direkt turşu yazarım. Çünkü turşu bu.
Gözlerimizi açalım ve önümüzde ne olduğuna bakalım.
Ne?
Hiçbir şey.
Sen yedin.
Bu ne?
Bu ne?
Evet, dış ses 2 gösterdi kameraya.
Evet domates.
Şu anda üçünüz de cezayı çekeceksiniz.
Eyvah.
Ve içini görmeden direkt bana göstereceksin. Yani içine siz görmeyin. O şekilde açmanı istiyorum. Bana doğru çevir. Bana doğru çevir.
Dur bir dakika, doğru mu?
Tamam.
Düz mü?
Şimdilik bakabilirsiniz arkadaşlar.
Sirke şat.
Aa, bunu ben atarım ki. Bunda bir şey yok.
Ben hiç sevmem.
Ben atarım.
Şu anda güzel bir mekanda çekim yapıyoruz. Sağ olsunlar sponsor oldular. İzin verdiler. İsterseniz size bir güzellik yapayım. Boğaz manzarasına doğru şat olarak sirkelerinizi için. Buyurun sizi manzaraya doğru arkadaşlar.
Sanki kokteyl.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Çok.
5 saniye içerisinde sizleri zaten o yüzden deniz kenarına aldım.
Denize kusabiliyor muyuz sonra?
Hazır mısınız? Aynı anda içmeniz lazım.
Boğaza karşı kokteylimizi içelim.
Dediğim anda içmeniz lazım. 3, 2, 1 içiyoruz.
<laughs>
Oo, ağzını kırık.